Merhaba sevgili akrepler. Bugün on dokuz Haziran Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor. E, duygularınız çok yoğunlaşabilir bugün. Sezgileriniz güçlenebilir. Ancak e, duygularınızın lütfen aklınızı etkilemesine bugün izin vermeyin. Daha objektif olup mantıklı hareket etmeye çalışın. Böylece çevre şartlarını daha doğru değerlendirebilir, e, daha uygun hareketlerde bulunabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on dokuz Haziran Çarşamba, Merkür günündeyiz. Günün ilk saatlerinde Terazi burcunda ilerleyen Ay Jüpiter'le üçgen açı yapacak ve bunun ardından sıfır altı elli altıda boşluğa düşecek. E, güne enerjik, iyimser ve pozitif duygularla başlayabiliriz. E, dokuz otuz dokuzdan itibaren Ay Akrep burcunda ilerlemeye devam edecek. Akrep burcundaki Ay daha kararlı, tutkulu ve hırslı enerjiler verecektir güne. Duygularımız yoğunlaşabilir, sezgilerimiz güçlenebilir. Ee, akşam on sekizden sonra Akrep burcundaki Ay Satürn'le kavuştuğunda biraz bize sorumluluklarımızı hatırlatabilir. Daha ciddi hissedebiliriz, biraz karamsar olabiliriz. Ancak Balık burcunda ilerleyen Neptün'ün olumlu açısını düşünürsek e, yine hem kendi içsel gücümüzü toplayabileceğimizi, manevi yönden güçlü olabileceğimizi, çevremizden de çeşitli destek ve yardımlar alabileceğimizi söyleyebiliriz. Özellikle akşam saatlerinde manevi ve ruhsal çalışmalar, sanatsal faaliyetler, duygusal paylaşımlar için olumlu enerjiler olacak gökyüzünde. Günün bir diğer önemli gökyüzü hareketi de İkizler Burcu'nda ilerleyen Güneş ve Jüpiter'in kavuşumu olacak. Bu da e, çok güzel ve önemli e, açılardan biridir. E, şanslı etkiler veriyor. Özellikle İkizler Burcu'nda olduğu için bu kavuşum eğitim, iletişim, medya yayıncılık, seyahatler, yurt dışı ile ilgili kavramlar, hukuksal alanlarda önemli şans ve fırsatlar karşımıza çıkarabilir. Tabii en fazla İkizler Burcu, ardından Kova, Terazi, Yay burçları e, bu olumlu enerjiden faydalanabilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.